Namaste. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut. Geçen haftalarda çakralar serisine başlamıştık ve birinci, ikinci çakrayı tamamlamıştık. Bu hafta da tabii ki sırasıyla üçüncü çakraya geldi sıra. Üçüncü çakra bizim karın çakramız. Solar plexus olarak geçer İngilizce'de. Sanskrit'te de Manipura çakra olarak adlandırılmaktadır. Manipura çakra bedenin tam ortasında göbek deliği ve çevresinde bulunmakta. Manipura çakra aslında bizim kişisel gücümüzü temsil eder. Kişiliğimizi, karakterimizi, kendimize olan kendi konuşmamızı temsil eder ve bu yönlerin çalışmasını sağlar. Bu çakra eğer çok açıksa kişi kontrolcü ve hırslı bir yapıya sahiptir. Bu çakranın çalışmadığı durumlarda ise kişi özgüvensizdir ve hayata karşı kararsızdır. Çakranın rengi sarı, bija mantrası Ram sesidir. Çakra bulunduğu bölgeden de anlaşılacağı üzere mide, pankreas, karaciğer gibi organlarla da bağlantılıdır. Bu sebeple hazımsızlık, şişkinlik gibi problemler yaşandığında aslında dönüp bu çakranın enerjisinin de dengede olup olmadığına bakılmalıdır. Bu çakrayla ses meditasyonu yapacaksak çıkartacağımız şey derin bir nefes aldıktan sonra çıkartacağımız sesi, titreşimini tam karın noktasında hissederek şeklinde bir O sesi çıkarmak. Bunu zaten birazdan serinin içinde de geçen haftalarda olduğu gibi yapacağız. Ayrıca bu çakranın çalışıp çalışmadığını, dengesiz olup olmadığını anlayabilmek için kendimize şu soruları sorabiliriz. Hayattaki amacım ne? Kendime karşı dürüst müyüm? Sınırlar koyabiliyor muyum? Hayır diyebiliyor muyum? Pozitif ve coşkulu muyum? Disiplinli ve kararlı mıyım? Bu sorular eğer bir yanıtınız yoksa, kesin bir yanıtınız yoksa ya da olumsuz bir yanıtınız varsa hadi gelin hep beraber bu yoga serisini, Manipura çakrayı dengeleyecek olan seriyi hep birlikte deneyimleyelim.
Çok derin nefesler al karnına, göğsüne. Ver karından, göğüsten. Önce karın şişsin. Dolsun havayla. Sonra geç göğüse, göğüs şişsin. Ve verirken nefesi çok yavaş, çok sakin. Önce karın sönüyor, sonra göğüs. Nefesinle bağlantıda kal. Çok derin nefesler al. Ve verdiğin nefes aldığın nefesten daha uzun olsun. Böylece gevşemeye izin ver.
Al tekrar karnına, göğsüne, omuzlara kadar çıkan nefes. Ve ver çok yavaş, çok sakin. Önce karın, sonra göğüs. Bir nefes daha al. Verirken yavaş yavaş ayakları ve elleri hareket ettirip uyanmaya başla. Bir nefes daha al. Kapat bacakları, kolları gönder geriye. Açıl, esne ve nefesi verirken çek dizlerini karnına şöyle sağa sola doğru salla. Kontrollü bir şekilde bedeni sağa doğru düşür. Sol elle destekleyerek çok yavaş. Kalk, gel matına otur. Rahat bir bağdaşa yerleş burada. Dilersen altına bir yükselti alabilirsin. Böylece oturma kemiklerinin üzerine daha rahat oturabilirsin ve dizlerin de matla temasta kalır, ağrı, acı oluşmaz. Oturma kemiklerinin üzerine otur, bacaklar rahat bir bağdaşta güçlü, bel, sırt güçlü, karın hafif içeride, göğüs kafesi açık, kollar yanlarda rahat. İstersen çim mudra yapabilirsin ya da dizlerinin üzerine ellerini bırakabilirsin. Beden dümdüz bir hat, çene hafif içeride, sanki başın tepesinden bir iple çekiliyorsun. Çok derin bir nefes al, önce bir yerleş bu poza. Çok derin nefesinle. Çok yavaş vererek. Nefes aldın, sanki uzuyorsun gökyüzüne. Nefesi verirken birazcık daha matta köklendiğini hisset. Al nefes göbek deliğine. Ver çok rahat. Al nefes. Usulca ver. Göbek deliğinden tüm vücuda yayılan enerji. Ses meditasyonu için 3 kere O sesi çıkartacağız. Ve sesi çıkartırken göbek deliği bölgesindeki titreşimi hissedip gözünde sarı rengi, sarı bir kristali imaje ederek. Şimdi çok derin bir nefes al. Ver karnını iyice içeriye, çekilsin. Ve başlamak için çok derin bir nefes tekrar karna.
Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Titreşimleri hisset. Göbek çevresindeki ısınmayı fark et. Ve elleri kalbin önünde birleştir. Namaste. Başlamak için altındaki yükseltiyi aldıktan sonra bacaklar hazır böyle bir bağdaştayken sağ eli yerleştir, solu gönder, kulağına değsin ve açıl sola doğru. Bak, bakışın şöyle şu şekilde hafif çaprazda koltuk altında olabilir. Sanki elle yukarıya doğru çekiliyorum. Çok derin nefes al burada. Çok yavaş ver. Bir nefes daha al. Verirken yerleştir sol eli, bu kez sağ el yükselsin. Kulağınla temasta. Al nefes. Verirken sola doğru sanki çekiliyorsun. Nefes al ver. Bakışın hafif sağ koltuk altında olabilir. Bu şekilde de kalabilirsin. Derin nefes al. Açılmayı hisset sağ bölgede çok yavaş nefesi verirken. Al bir nefes daha. Verirken el düşsün ve arkada birbirine ellerini kenetle. Nefes al. Nefesi verirken öne doğru gelebildiğin yere kadar gel ve bedeni rahat bir şekilde olduğunda bırak düşsün. Ellerim şu şekilde sadece duruyor. Birbiriyle bağlı duruyor. Derin nefes al, ver. Ellerini çöz, getir öne. Uzatabildiğin yere kadar uzat. Çok derin nefeslerle. Nefes al, şöyle başını uzat. Nefesi verirken sağ tarafına doğru yürü. Yürüt bedenini ve kalabildiğin yerde kaldıktan sonra bırak bedenin aksın. Derin nefes al. Çok yavaş ver. Nefes al, yüksel şöyle bir başını yükselt, bak ileriye. Bu kez ortaya gel tekrar ve bırak bedenini düşsün. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Sırtta, belde bir açılma. Karın bölgesinde de bir kapanma, bir masaj etkisi. Nefes al, önüne doğru bak. Nefesi verirken bu kez sola doğru gel. Bırak, düşebildiğin yerde bırak kendini. Derin nefes al. Çok yavaş ver.
Nefes al, bak şöyle. Tekrar gel ortaya. Ve nefesle, ellerle yürüye yürüye dikkatli bir şekilde gel. Derin bir nefes al, ver. Al nefes, kolları yükselt. Verdiğinde iki yanda. Al nefes, tekrar ortadan kollar yükselsin. Ver iki yanda. Ve tekrar yükselt kolları, bak şöyle kal bir. Nefesi ver, kollar yanlarda. Bu kez dışarıdan içeriye topla enerjiyi. Getir kalbine. Namaste. Tekrar nefesle bak ellerine, hisset ve ver. Son kez topla yanlardan enerji sarı ışık ve gel. Namaste. Bacaklarını uzat hemen. Manipura çakra göbek bölgesinde olduğu için etkileyeceği organ aslında karaciğer, mide, pankreas, yani bu organların hormonlarını ve enzimlerini aktive edeceğimiz bir çalışma olacağı için genelde öne kapanma pozlarından oluşuyor. Şimdi öne kapanma pozundan ilkini yapmak için sağ ayak tabanını sol uyluk içine yerleştir. Sol dizin ayağın düz bir şekilde kalsın. Nefes al, kollarını kaldır. Nefesi verirken öne doğru eğil, gelebildiğin yerde kal. Yapamıyorsan birazcık dizini bükebilirsin. Çünkü burada uylukla karnın birbiriyle temas etmesi çok önemli. Böyle de kalabilirsin. Böyle de kalabilirsin. Nasıl yapabiliyorsan. Dilersen araya bir yükselti alıp bu şekilde kendini de bırakabilirsin. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Tekrar derin bir nefesle yüksel ve gel ortaya. Bacak değiştir. Bu kez sol ayak tabanı sağ uyluğa değiyor. Nefesle kolu yükselt. Nefesi verirken kalabildiğin yere kadar gel kal. Diz bükülü olabilir. Nefes al, nefes ver. Burada önemli olan uylukla karının temas etmesi. Böylece iç organlarda hissedilen bir masaj etkisi. Oradaki hareketlenme. Yoga ateşi. Nefes al, nefes ver. Çıkarken tekrar bak şöyle. Kollar kulak yanından. Nefes verirken yanlarda. Bacakları birleştir bu kez. Paschimottanasana. Oturarak öne kapanma. Nefes al, kolları yükselt. Nefesi verirken ayak parmak uçlarından yakala. Bak şöyle nefes alırken burada yine dizlerini gerekiyorsa bük. Nefesi verirken bırak düşsün başın.
Çok derin nefes al, çok yavaş ver. Ellerini istersen baş parmaklarına, işaret ve orta parmağı baş parmağınla şu şekilde kenetleyerek bir kilit oluşturabilirsin. İstersen parmak uçlarından da tutabilirsin. Burada kendini bırak. Kendini kasmaya çalışma. Kendini itmeye çalışma. Sadece bırak. Derin nefes al. Çok yavaş ver. Bu bir esneme, açılma çalışması değil. Bu bir çakra dengeleme çalışması. Bu sebeple rahat ol. Gevşe. Nefes alırken göbek deliğini al. Topla bütün havayı. Nefesi verirken göbek deliğinden bütün bedene akan enerji. Sapsarı ışığı hisset ve fark et. Bir kez daha nefes al. Ver. Çok yavaş. Usulca. Son kez derin bir nefes al. Ver, rahatla. Çıkmak için önce ileriye doğru bak. Kollarını kulağının yanına getir. Bedeni dik bir şekilde kaldırdıktan sonra ver nefesi, kollar düşsün yanlara. Derin bir nefes al, ver. Rahatla. Dengelen. Ve ellerini şöyle arkana doğru yerleştir. El bu şekilde içeri doğru da bakabilir, dışarı doğru da. Kendine göre ellerini ayarla. Nefes al ve yavaşça kalçayı kaldır. Purvottanasana, ters düzlem. Kal burada birkaç nefes. Derin nefesler al. Göbek deliğinde nefes. Ver göbek deliğinden. Tekrar son bir nefesle iyice açıl, gör sınırını. Ve nefesi verirken önce kalçayı düşür. Sonra ayaklarını mata bas. Sarıl kollarınla dizlerine. Derin bir nefes al, gönder başı yukarıya. Ve nefesi verirken
burun iki diz arasında. Bu sıkışıklıkta çok derin nefesler al. Çok yavaş ver. Tekrar derin bir nefes. Ver, rahatla.
Başını kaldır nefesle. Bacaklarını şöyle hafifçe öne alabilirsin. Ellerini düz bir şekilde şöyle öne doğru uzat. Dilersen bu şekilde yarım bir şekilde kalabilirsin burada. Çok derin nefesler alıp vererek. Dilersen uzatıp burada kalabilirsin. Çok derin nefesler alıp vererek. Ve kal.
Nefes al. Karnına, göbek çevrene al nefesi ve ver buradan. Çıkarken dizlerini bük. Tekrar sarıl şöyle. Nefes al, gönder başı yukarıya, bak gökyüzüne. Nefesi verirken burun iki diz arasında kalsın. Çok derin nefes al bütün bedene. Çok yavaş ver. Usulca sönsün beden nefes çıkarken. Tekrar al bir nefes, dengelen. Nefesi ver, rahatla. Şimdi sırt üstü uzan. Ve ellerini şöyle yastık yap, kal böyle birkaç nefes. Ellerini yastık yap. Sol bacağını getir şöyle yanına. Aç ve kal burada. Nefes al, nefes ver. Bütünsel bir rahatlama karın bölgesinden tüm bedene yayılsın. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Nefes al, nefesi verirken bacağını eski konumuna getir. Bu kez baş diğer tarafta ve bacak da diğer tarafa doğru açılsın. Nefes al, nefes ver. Rahatlamana izin ver. Bel rahat, kalça rahat, kasık rahat, uyluk rahat. Çok derin nefes al, çok yavaş ver. Alternatif bir dinlenme pozu. Gün içinde bel, sırt ağrılarınız varsa ya da yoğunluk hissediyorsanız eve gelip 5'er dakika bacaklarınıza bu şekilde yatıp dinlendiğinizde dengeye geldiğinizi fark edeceksiniz siz de. Ve gel ortaya. Nefes al, ver. Ayaklarını dizlerden bük, ayaklarını yakala. Şöyle bir tut önce. Nefes al, ver, rahatla. Yapabiliyorsan ayak uçlarından, yapabiliyorsan da bileklerden yakalayıp ayaklarını kendine doğru çek. Böyle de tutabilirsin. Fakat kendine doğru çekersen bu yapacağımız Dhanurasana yay pozunda daha rahat bir manevra alabilirsin. Önce nefes alıp bedenini yükselt burada ve nefesi verirken bacakları da kat, kaldır. Nefes al, nefes ver, ileriye bak. Karnını hisset. Şu an Manipura çakranla ayaktasın. Derin nefes al, çok yavaş ver. Son bir kez nefes al ve verirken yavaşça göğsü, bacakları bırak, elleri yastık yap. Baş sağ tarafta. Çok derin nefes. Çok yavaş veriş. Başını çevir, bir de diğer tarafta bir nefes al ver.
Ve aç bacaklarını. Ellerinle destekleyerek kaldır kalçayı ve getir kalçayı, düşür topuklara. Çocuk pozunda birkaç nefes dengelen. Az önce girdiğin pozun etkilerinden bedeni arındır. Çok derin nefes al ve çok yavaş ver. Ellerle destekleyip kaldır bedeni. Ustrasana, deve pozu da yine Manipura çakrayı dengeleyecek bir poz. Ayak parmak uçları matta olsun. Derin nefes al burada. Elini yerleştir kalçaya ve bir nefes ver hazırlanmak için. Nefes al tekrar. Nefesi verirken belini iterek dışarıya doğru, kalçanı iterek. Bedeni geriye doğru al ve ellerini bırak, düşsün, topuklarını yakala. Nefes al, nefes ver. Hem karın bölgesinde hem göğüsten bir açılma. Çok derin nefes al göbek deliğine ve ver yine göbek deliğinden. Pozdan çıkarken nefes al. Önce bir elini, sonra diğerini. Getir namaste ve nefesi verirken yavaşça kalk. Hemen gel çocuk pozuna. Dengelen. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Ve ellerle destekle bedeni kaldır. Son pozumuz ayakta öne eğilme pozuyla seriyi bitirmek için şöyle yerleştir ayakları ve kalçayı kaldırarak öne doğru bedenini bir sarkıt. Şöyle bir sallan önce. Bir beden hazırlansın poza. Sonra dizleri bük. Uyluk karınla temasta. Eller ayak bileğini arkadan yakalayabilir, önden yakalayabilir ya da yerde olabilir. Hangisi senin için kolaysa. Ben bileği arkadan yakalamayı tercih ediyorum. Baş burada içeride. Nefes al. Nefesi verirken kalçayı yükselt. Fakat baş ve ayakların arasındaki mesafe hep aynı kalsın. Yapabildiğin kadar dizini düzleştir burada ve bedeni hafifçe ayak parmak ucuna doğru kaydır. Çok derin nefes al. Çok yavaş ver. Tekrar çok derin bir nefes. Ver çok yavaş. Ve çıkmak için derin bir nefes al. Nefesi verirken önce bel, sonra sırt, omuzlar, boyun ve en son baş. Kaldır. Gözler kapalı. Arala bacakları. Derin bir nefes al. Çok yavaş ver. Hazır hissettiğinde gözlerini aç. Baş dönmesi olabilir. Bu çok normal. Ve bitirmek için gel mata sırt üstü uzan.
Şavasana'da bedenini rahatlat, göbek deliğindeki değişimi hisset, fark et.
Zaman ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Umarım sizler de bu çakra serisini deneyimlersiniz. Hepinize şimdiden şifa olsun. Namaste.